Merhaba arkadaşlar. Bu videoda iç tesisatta kullanılan elemanlardan bahsedeceğiz. Öncelikli olarak elektrik devresi ve bu devrelerde bulunan elemanlar ve devre çeşitlerinin tanımlarıyla başlayalım. Elektrik devresi aslında hepimizin bildiği temelde üreteçten, yani bir bataryadan çıkan akımın iletkenler üzerinden sigorta, anahtar, alıcı üzerinden tekrar üretece gelmesi için izlediği yola denir. Bu devrede belirli elemanlar kullanılır. Şimdi bakalım neler kullanılıyormuş. Kaynak diye bahsettiğimiz üreteç veya batarya en temel elemanlarımızdan bir tanesidir. Elektrik akımının oluşabilmesi için gereken potansiyel farkın elde edildiği elemandır. Doğru akım üreteci aslında bizim bildiğimiz klasik piller bu gruba girmektedir. Aküler veyahut da dinamolar, doğru akım makineleri yani. Diğer bir üreteç kaynağı ise alternatif akım üreten alternatörlerdir. İletkenler bizim bu ürettiğimiz elektrik akımını tüketilecek noktaya doğru taşıyan, ileten elemanlara denir. Genellikle bakır kullanılır. Aynı zamanda alüminyum da kullanılan elemanlardan bir tanesidir. Sigorta diğer bir eleman olarak karşımıza çıkar. Bir elektrik devresinde alıcının çekebileceği akım belirlidir. Bu akımdan daha fazla akım geçmesi durumunda devreyi koruma amaçlı kesmeye yarayan elemana biz sigorta deriz. Bir diğeri anahtar. Anahtar elektrik devresinde devreyi açıp kapamaya yarayan elemana denir. Yani kontrollü bir şekilde bizim açma kapama yapma işlemi gerçekleştirmemiz için kullandığımız elemandır. Alıcı dediğimiz ise yük. Bir elektrik devresinde enerjiyi harcayan tüm teçhizata biz yük diyoruz. Bunun içerisine neler girer? İşte makineler, aletler veya bir ampul gibi ışık, ısı şekline dönüştürme durumu da söz konusu olabilir tabii ki yükün. Bunların hepsi tüketen cihazlardır ve yük olarak tanımlarız. Devrelerin peki durumları nasıl olur? Buna bakacak olursak. Bunlardan birincisi açık devre. Açık devre elektrik devresinde elektron akışının olmadığı, alıcıdan çıkan akımın devresini tamamlayamadığı devreye deniyor aslında. Şekilde gösterilen devre bir açık devre örneği. Devrede anahtar açık pozisyonda, akım akışı meydana gelmediği için devre şu an açık devre pozisyonunda. Nasıl tanımlıyoruz? Tekrar bir bakalım. Anahtar açık olduğunda açık devre deriz. Veyahut iletkenlerden birisi kopuk olduğunda, sigorta devreyi açmış olduğunda, alıcı arızalı olduğunda, ek yerlerinde temassızlık olduğunda. Bu durumların tamamında herhangi bir akım akışı meydana gelmeyeceği için bu durum açık devre ifadesinin karşılığıdır bizim için.
Bir diğeri ise kapalı devre. Kapalı devre ise anahtar kapalı durumdadır. Üreteçten çıkan elektronlar alıcı anahtar sigorta üzerinden devresini tamamlayarak tekrar üretece dönebilir. Hemen yan tarafta gördüğümüz devre örneği de bir kapalı devre örneğidir. Yine dikkat edersek burada anahtar kapalı konumdadır. Elektron akışı var. Akım akışı var. Dikkat ederseniz elektronların akışı akım yönüne ters şekilde gösterilmiş. Üçüncü bir devre şeklimiz bizim kısa devredir. Kısa devrede üreteçten çıkan elektronlar alıcıya ulaşmadan devrenin herhangi bir yerinden tekrar üretece dönerse bu duruma kısa devre denir. Yani normalde bizim hemen alttaki devre şekline bakacak olursak devremiz lamba üzerinden devresini tamamlaması gerekiyordu. A ve B noktaları arasında bir iletkenlik durumu söz konusu olduğu için her zaman akım da kolay yolu, dirençsiz yolu tercih edeceği için lambayı es geçerek A noktasından direkt B noktasına kestirme olacaktır ve bu şekilde devre tamamlanacaktır. Akım akışı A noktasından B'ye doğru olacaktır lambanın üzerine gitmek yerine ve bu bize bir kısa devre durumunu ifade eder. Elektrik şebekelerinde kullanılan tesisatlar sıva altı ve sıva üstü olarak isimlendiriyoruz. Sıva altı tesisat bina inşaatı devam ederken sıva öncesi veya kaba sıva yapıldıktan sonra yapılabilen bir tesisat şeklidir. Yani inşaat yapılırken duvarların iç kısmında yer alan gözle görmediğimiz tesisata biz sıva altı tesisat diyoruz. Bugünkü evlerimizin çoğunda sıva altı tesisat yapılmış durumda. Sıva altı tesisat yapılırken betonun içerisine borular yerleştirilir. Elektrik projeleri öncesinde çizildiği için bu elektrik projelerinde hangi noktalarda ne kadar kesitli iletken bulunması gerektiği ve bu iletkenlerin içerisinden geçirileceği boruların nasıl olması gerektiğinin çapları, boyutları daha önceden bellidir. Bunlara göre betonların içerisine bu borular yerleştirilir ve kılavuz vasıtasıyla günü geldiğinde kablolar çekilebilir. Sıva üstü tesisat bir diğer tesisat şekli. Sıva altı tesisata uygun olmayan ahşap binalarda veya sıvı altına ek olarak yapılan tesislerde sıva üstü tesisat kullanılır. Daha çok eski tesislerde karşımıza çıkar. Yani eski bir ahşap köy evine gittiğinizde sıvı altı tesisatın olmadığını, kabloların daha dışarıdan döşendiğini gözlemleyebilirsiniz. Aynı zamanda binanın yapımı esnasında projede tasarlanmamış, sonradan yapılan eklemeler sonrasında çekilen kablolar duvarın içine gömülemeyeceği için ne olur? Tekrar bir sıva üstü tesisat durumu ortaya çıkar. Bunlar da biraz daha göze hitap etmesi açısından kablo kanalları kullanılarak kamufle edilmeye çalışılır.
Kullanılan diğer elemanlara bakacak olursak, anahtarlar en başta gelen elemanlardandır. Anahtarlar bir elektrik devresini açıp kapamaya yarayan, el ile kumanda edilen devre elemanlarına denir. Günümüzde anahtarlar 10 ampere kadar ve 220 voltu geçmeyen gerilimlere kadar elektrik tesisat devrelerinde kumanda ederler. Hepimizin evinde bulunduğu gibi anahtarlar ışıkları açmaya kapamaya en başta kullandığımız elemanlardan. Anahtarlar içerisindeki klemensten maksimum 2,5 mm karelik iletken geçirilebilir. Anahtarlar tesisin şekline göre sıva üstü anahtarlar, sıva altı anahtarlar, antigron anahtarlar olarak gruplandırılır. Aynı zamanda anahtarlar kullanılacağı devrenin şekline göre adi anahtar, komütatör anahtar, vavyen anahtar olarak da gruplandırılır. Şimdi bakalım bunlar tam olarak ne oluyormuş, detaylarına biraz daha girelim. Sıva üstü anahtarlar, sıva üstü tesisatın olduğu yerde kullanılan anahtarlardır. Resimde baktığınızda ilk sırada görünen bir sıva üstü anahtar. İkinci sırada gelen hemen sıvı altı anahtarlar. Evimizde klasik kullandığımız duvara gömülü olan anahtar tiplerini biz sıvı altı anahtar diyoruz. Antigron etanj anahtarlar ise nemli, tozlu ve kimyasal yerlerde kullanılan anahtar çeşididir. Genelde evlerimizde banyoda yer alır. Diğer bir gruplandırma içerisinde ismini verdiğimiz adi komütatör ve vavyen anahtarlara bakacak olursak, adi anahtar bir lamba veya lamba grubunu bir yerden aynı anda yakıp söndürmeye yarayan anahtarlardır. Bu bizim bildiğimiz bir odanın içerisindeki bir ışığın yakılıp söndürülmesine yarayan anahtar tipidir. Komütatör anahtar ise iki ayrı lamba veya lamba grubunu tek tek veya beraberce yakıp söndürmeye yarayan anahtardır. Adi anahtardan iki bağlantı vidası olmasına rağmen komütatör anahtarların 3 bağlantı vidası vardır. Bu anahtar tipinde farklı iki lambayı aynı anahtar üzerinden yakıp söndürme işlemi gerçekleştiriyoruz. Vavyen anahtar bir lambayı veya lamba grubunu iki ayrı yerden yakmak veya söndürmek için kullanılan anahtarlara denir. Yani bir lambamız var. İki farklı yerden, mesela bir koridor, koridorun başında ve sonunda yer alan, koridorun orta noktasında yer alan lambayı kumanda eden iki farklı noktadaki anahtar grubuna aslında biz vavyen anahtar diyoruz. İç tesisler yönetmeliğinde anahtarların nasıl olması gerektiği belirtilmiş. Bunlardan bazılarından bahsedecek olursak, anahtarın tanımıyla başlamış yönetmelikte. Elektrik devrelerini açıp kapamaya yarayan işletme aracı olduğundan bahsediyor bize öncelikle. Otomatik anahtarların tanımlarına baktığımızda da cihazları korumak amacıyla termik veya manyetik veya hem termik hem manyetik koruma elemanlarıyla donatılmış bir aşırı akım veya kısa devre halinde devreyi otomatik kesen anahtarlardır diyor. Burada dikkat edeceğimiz termik ve manyetik kısmı olabilir belki. Termik sıcaklıkla, manyetik de manyetik alanla açma kapama yapan anahtarlara verdiğimiz isim oluyor bizim için.
Güç anahtarı veya kesici normal şartlarda devreyi açıp kapamaya yarayan ve arıza durumunda röleleri ile kumanda edilerek büyük kısa devre akımlarını kesen anahtarlardır. Aynı zamanda bu anahtarlar Türk Standartları Enstitüsü'nün belirlediği kurallara uygun şekilde üretilmiş olması gerekmektedir. Anahtarlar anma akımının ve gerilimin üstündeki değerlerde kullanılamazlar. Anahtarlar kullanılma amacına uygun güçte seçilmelidir. Anma gerilimleri 250 volta kadar olan elektrik devrelerinde kullanılacak anahtarların anma akımı 10 amperden aşağı olmamalıdır. Bu aynı zamanda bir koruma oluşturmuş oluyor bizim için. Nötr hatları topraklanmış olan sabit tesislerde anahtarlar faz iletkenleri üzerine konulmalıdır. Yani biz bir devreyi açıp kapama işlemini faz iletkeni üzerine koyduğumuz anahtarla yapmalıyız. Bunu nötr hattı üzerinden yapmamalıyız. Anahtarlar işletmede meydana gelen titreşimlerle ya da kendi ağırlıkları ile kendiliğinden açılıp kapanmayacak nitelikte olmalıdır. Belirli sıcaklıklar seviyesinde çalışılıyorsa eğer anahtarlar buna göre seçilmelidir. Mesela porselen yalıtkanlı anahtarlar kullanılabilir. Anahtarların bir ucuna birden fazla iletken bağlanmamalı. Yani anahtar dağıtım kutusu olarak kullanılmamalı. Diğer butonlarla devam edecek olursak light butonu farklı isimlerle de bu zamana kadar kullanılmış. Licht, aydınlatma. Aslında bizim apartmanlarda gördüğümüz aydınlatma için, zil için ve kapı otomatları için kullandığımız anahtar grubu buraya girmekte. Dimmer anahtar dediğimiz özellikle dekoratif aydınlatmada kullanılan akkor filamanlı lambaların ışık şiddetini ayarlayabilen anahtarlara verdiğimiz isim. İçerisinde sahip olduğu bir potansiyometre vasıtasıyla gerilim ayarlanıyor ve bu gerilim değişen gerilime göre lambanın parlaklığında bir değişim sağlanıyor. Prizlere bakacak olursak prizler ve fişler seyyar elektrik aracılarına enerji verebilmek amacıyla kullanılan gereçlerdir. Elektrik tesisinin şekline göre sıvı altı, sıvı üstü, antigron yine az önce anahtarlarda olduğu gibi. Elektrik güvenliğine göre normal priz, topraklı priz. Günümüzde normal priz artık pek kullanılmıyor. Belki çok eski yapılmış evlerde hala yer alıyorsa karşılaşabiliriz ama yeni tesisatlarda zaten topraklı priz olması zorunluluğu mevcut durumda. Faz sayısına göre bir fazlı veya üç fazlı şekilde de olabilir prizler. Sıvı altı prizlere hemen bakacak olursak ilk sırada gelen sıvı altı priz. Sıvı altı tesisatta kullanılır. Sıvı üstü priz ikinci sırada hemen ve üçüncü sırada kapaklı olan yine etanş antigron priz olarak karşımıza çıkmakta. Normal priz, topraklı priz olarak baktığımızda da normal prizlerde sadece faz ve nötr olduğunu görüyoruz. Topraklı prizlerde ise bir topraklama bağlantısının olacağı şekilde uçlarının dışarıya çıkarıldığını hepimizin evlerinde bugün kullandığımız prizler olarak karşımıza çıkmakta.
Diğer farklı prizlere bakacak olursak telefon prizi, uydu prizi, anten prizi, mikrofon, hoparlör prizi ve çoklu prizler farklı tiplerde evlerimizde kullandığımız prizler. Fişlere bakacak olursak seyyar elektrikli aracıların kablosunu priz aracılığı ile elektrik şebekesine bağlamaya yarayan devre elemanlarına fiş denir. Fişler de farklı şekillerde yine karşımıza çıkmakta. Bir fiş neden oluşuyor diye kabaca baktığımızda fişin gövdesi, çubuğu, sabitleme köprüsü, fiş vidası olmak üzere 4 parçadan meydana geliyor. Son fotoğrafta da bunların birçoğunu görebilirsiniz. Fişler erkek fiş ve dişi fiş olmak üzere bildiğiniz üzere iki çeşit. Altta gördükleriniz erkek fiş olurken üst taraftakiler de dişi fiş olarak karşımıza çıkıyor. Güvenlik açısından da yine topraklı ve normal fiş olarak iki çeşit. Fişlerin elektrik iç tesisler yönetmeliğindeki belirtilmiş şartlarına, durumlarına bakacak olursak bu fişler yine Türk standartlarına uygun olmalı. Topraklama kontağı bulunmalı. Anma değerleri 10 amperin altında olmamalı gibi belirli kurallar koyulmuş. Koruma iletkenleri fiş ve prizlerin toprak işareti bulunan yerlerine bağlanmalı. Elektrik tesislerinde lambaların duyularına takılı prizler kullanılamaz. Prizler dağıtım kutusu olarak kullanılamaz. Bir fişe birden fazla sabit olmayan iletken bağlanamaz. Bu şekilde birkaç iletkenin bağlanması için yapılan özel fişler bu hükmün dışında tabii ki tutulmuş. Sıvı altı tesislerde prize bağlanan iletkenlerin üzerindeki yalıtkanlarının prizin tutturma parçaları ile zedelenmemesine dikkat edilmelidir. Büyük salonlarda zemine bu amaç için yapılmış olanlar kullanılmak için gerekli koruyucu tedbirler alınmak şartıyla priz tesis edilebilir. Bir de konutlarda salonlar ve mutfaklar için en az 2, odalar ve banyo için de en az bir priz tesis edilmelidir. Prizlerin de güçleri o prizlere bağlanacak olan cihazlara göre tesis edilmelidir. Örneğin çamaşır makinesi bağlanacak olan bir prizin gücü 2,5 kW olmalıdır veya bulaşık makinesi de 2,5 kW olmalıdır. Eğer bu cihaz elektrikli fırın, ocak ise 2 kW gücünde olmalıdır. Konutlar ile kreş, çocuk yuvası ve okul gibi çocukların bulunduğu yerlerdeki prizlerin perdeli, yani önü kapalı şekilde olmalıdır. Buraya da bakacak olursak kuvvetli akım işaret listesini görmekteyiz. Bu listede bir proje çizimi esnasında işte prizdi, anahtardı vesaire bu elemanların standart bir gösterimi olması gerekir. Bu standart gösterim aynı bir dili konuşan ve birbirini anlayan insanların yaşadığı durum gibi elektrikçilerin de aynı dilden anlaması gerekmektedir. Bunu oluşturabilmek adına işte tüm bu elemanların karşılığı olan bir sembol listesi ortaya çıkartılmış. Bu sembol listesine bakarak projelerimizi çizerken anahtarlarda nasıl olması gerekiyorsa, anahtar adi anahtarsa, komütatör anahtarsa nasıl olması gerekiyorsa projelerimizi buna göre şekillendiriyoruz.
Şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.